Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kronik yorgunluk üzerine konuşalım. Şimdi çağımızda kronik yorgunluk sanki bir salgın gibi yayılıyor. Kiminle konuşsan aşırı yorgunum deyip duruyor. Bu yorgunluğun nedeni günümüzde en sık nedir diye sorsanız muhtemel dinlenmeden aşırı çalışmadır derim. Yani öyle bir e, zamanda yaşıyoruz ki insanlar sürekli bir koşuşturmacanın içerisinde. Bir işi bitireyim diyor. O işi bitirdikten sonra bir başka işe koşuşturuyor. Sürekli bir koşuşturmaca almış başını gidiyor. Yani insan şöyle bir işte nereden geldim, nereye gidiyorum, buradaki işim ne gibi soruları kendisine soracak fırsat dahi bulamıyor. Öyle bir çağdayız. Çin'in bin üç yüzlerle bin altı yüzlü yıllar arasında yine insanların aşırı koşuşturmacayla enerjisinin tükendiği bir dönem olmuş ki bu dönemde yeni besleme okulları diye okullar açılmış. Niye öyle diyorum? Yani bu koşuşturmacayla beraber insanların yini tükeniyor. Bir odun ve odundan çıkan ateşi düşünürseniz bu ateş ne kadar harlı, ne kadar şiddetli olursa o odunu o kadar çabuk sürede bitirir. Aynı bunun gibi. Bu ateş yangı temsil eder, odun da yini temsil eder. Siz bu kadar koşuşturmanın içerisinde aşırı yang hiperaktivitesiyle bir hayat yaşarsanız yininiz çok kısa sürede tükenir ve yin eksikliği semptomları gözükür. O yüzden bugün insanların çoğunda yin yetersizliğine bağlı yorgunluklar gözüküyor. Yin yetersizliği mesela özellikle de insan böbrek özünden tüketiyor. Mesela böbrek yin yetersizliğinin semptomları nedir derseniz, hasta sabah kalktığında e, yorgunluğu bir nebze iyidir. Gün içerisinde harekete başlayınca yine vücutta yang hiperaktivitesi oldukça yini tüketmeye devam eder ve gün içerisinde özellikle öğleyin yorgunluğu pik yapar. Böbrek yang yetersizliğinde de bunun tersidir. Yangı yetersiz olan hastalarda ise gece hasta yinini depoladığı için sabah yang yetersizliği çok daha belirgin hale gelir ve bu hastalar sabah çok yorgun hale gelirler. Öğle vakitlerinde ise aktiviteleriyle beraber yang yükselmeye başlar ve o vakitlerde kendisini iyi hissederler. Ama bu hastalarda genellikle yin ve yang yetersizliği bizim gördüğümüz daha çok bunlar beraber gözükürler. Beraber olan hastalarda ise sürekli bir yorgunluk olur. Sabahta, gündüzde sürekli yorgun hissederler kendilerini. Sadece Mesane ve böbrek saati olan öğleden sonra üç ile yedi arasındaki saatlerde hastalar kendilerini en iyi hissederler. Bunun nedeni nedir diye bir düşünelim. Çünkü bizim akupunktur camiasında şöyle bir yanlış bir bilgi gelmiş ve bu e, geldiği şekilde gidiyor. Yani o yanlış bilgi de şu. Örneğin e, kanal saatine göre bir hasta şu saatler arasında çok kötüleşiyorsa o organda yetersizlik var bilgisi gelmiş ve gidiyor. Aslında şu, mesela bir aşırılık vakasında organın hiperaktif olduğu iki saatlik dönemde hastanın şikayetleri hakikaten de kötüleşir. Ama yorgunluk gibi yetersizlik vakalarında hasta o saatler arasında, örneğin böbrek mesane saatinde dedik, öğleden sonra üç ile beş arasında hasta kendisini en iyi hissettiği saattir. Neden? Çünkü enerjisinin en yoğun olduğu saatler o saatlerdir. Eğer hasta kendisini bu saatlerde yorgun hissediyorum diyor ise siz tam kanal saatine göre ters istikametteki organlarda, yani akciğer, kalın bağırsak organlarında bir sıkıntı olduğunu düşünün. Yetersizlik vakalarında o zaman hasta o e, enerjinin maksimum aktığı saatlerde şikayetleri azalır. Bunu dedikten sonra yani demek ki günümüzde yorgunluğun en sık nedenlerinden bir tanesi böbrek yetersizliği olarak e, görüyorum. Kaynaktan kaynağa böbrek yetersizliği bazı kaynaklarda en sık yorgunluk nedeni olarak zikredilirken bazı kaynaklarda da dalak yetersizliği. Tabii yeme alışkanlıklarımızın da bozulduğu bu dönemde bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. E, sağlıklı beslenmenin bozulduğu, yeme içme alışkanlıklarının da bozulduğu, aşırı yemek yeme, yetersiz yemek yeme veya hızlı yemek yeme, gece yatarken yemek yeme, bunlar veya yemek yerken iş konuşma gibi e, nedenlerle mide dalak çiğisi e, düşük hastalar da görüyoruz. Bunlarda da yorgunluk açıkçası gözükür. Fakat bunu ayırt etmeniz için size şöyle bir şey söyleyeyim. Özellikle hasta yemekten sonra bana bir yorgunluk çöküyor diyor ise bu hastada daha çok dalak mide üzerine yönlenin. Tabii ki bunun haricinde diğer organlardaki enerji eksiklikleri de yorgunluğa neden olur. Bunların hepsinin ilave semptomlarını da soruşturup karar vermek lazım. Ama e, buradan anlamış oluyoruz ki yorgunluğa günümüzde en sık neden olan iki neden böbrek enerji yetersizliği ve dalak enerji yetersizliği.
Genel enerji artıran noktalar e, özellikle böbrek ve e, tabii ki bu böbrek ve dalak havuzunu değerlendirip e, buna göre seçeceğimiz noktalar belirlenebilir ama kaynaklarda genel enerji artıran bir nokta var mıdır gibi bir soru aklınıza gelirse S T otuz altı noktası, L U dokuz noktası, R N altı noktası, R N altı noktasının arkadaki Bekshu U B yirmi dört noktası gibi noktalar genel e, enerji artırıcı noktalar arasında zikredilebilir. Onun haricinde hastayı semptomlarıyla beraber bir bütünlük içerisinde değerlendirip e, diğer organlarla ilişkili enerji yetersizliğinden şüpheleniyorsanız o havuzu da e, yani o organ havuzunu, yani örneğin diyelim ki hastanın bir çarpıntısı var, bir torakal ağrısı var e, veya uykusuzluğu var, anksiyetesi var. Bu tür durumda neye gider aklımız? Bizim kalbe gider. E, o zaman kalp çiğ yetersizliği düşünüp kalbin e, kalp havuzunu e, sıcak mı soğuk mu değerlendirdikten sonra ona göre uygun noktalar tercih edilir. Değerlendiremiyoruz. Havuzun sıcak veya soğuk mu olduğunu ayırt edemiyorsanız havuzu e, hem ısıtan hem soğutan, yani hem yinini besleyen hem yangını besleyen noktaları kombine bir şekilde kullanabilirsiniz. Örneğin kalp için dedik değil mi? Kalp için örneğin kalbin front mu noktasını R N on dört noktası, Bekshu noktasını e, U B on beş noktası gibi beraber kullanabilirsiniz. Onun haricinde yinini besleyen e, Heart yedi noktası olur. Tonifiye edersiniz Yuan noktası. Heart dokuz noktası olur. Veya e, yangını artırmak istediğinizde eşlenik meridyeni üzerinde ince bağırsak üç noktası gibi noktalarla kalbin yangını ve yinini dengeli beslemiş olursunuz. Diğer organları da buna kıyas edin. Ama e, genel e, enerji artıran noktaları kullanırsınız. Sonrasında hastadaki spesifik semptomlar üzerinden hangi organda e, hastalık olduğunu düşünüyor iseniz ona yönelik de noktalar eklersiniz. Biz dediğimiz gibi bu dönemde, şu zamanda en sık görülen e, kronik yorgunluk nedeni böbrek ve dalak olduğu için de özellikle böbrek ve dalak meridyeni üzerinden noktaları mutlaka tedaviye eklemelisiniz. Kalın sağlıcakla.